Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar <coughs> e, Melon Sandbox'ta size savelerimi göstereceğim. E, bir dakika dur, yanında kaktüs adamı koydum. Hmm. E, Squid Game'deki adamlar modre indirdim. Bu, buradakiler mo, mo, mod zaten. E, Blue Melon. E, bunu ben neden boşuna almıştım? Comanist. Ben bunu bayağı seviyorum yalnız. Ee, çok güzel. Dur. Aa, bu ayağı kırıldı çocuğun. Ayağı kırılsa da arkadaşlar aya ayağında kan var. Kı kırıldı demek anlamına geliyor ama yine de düşmedi. Ee, Happy Melon. Happy happy happy. Biraz bundan çalınmış. Sonic ama Sonic mini Sonic ama ayakta duramıyor. E, ayakta neden duramıyor bilmiyorum. Bu arada ayağını kırdık. Ö Örümcek adam, bunu ben çok seviyorum. Spiderman. Spiderman uçtu. Bir dakika dur, az az kalsın. E, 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 sarı melonu atlıyordum. Sarı melon. E, Dubai Kadir'e benziyor. Alan Beşker dedi. Ne alakası vardı? E, Human. Çok güzel. Ama bu Human ama Humans mod yazıyor. Yın ve yan. Arkadaşlar ikisini aynı anda koydum çünkü bunlar arkadaş. Uy, uy, uy. Hadi bay bay. Ee, benim burada da modlarım var arkadaşlar. Ee, yetmiş yedi yirmi üç. Watch. Mesaj geldi ya. Hep Gülçe ablam mesaj atıyor. <clears throat> Bir tane daha var. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Ben bunu human diye bak. Arkadaşlar bakın. Bu size bak. Ama bu hareket eden human değil arkadaşlar. Bu e, donmuş human. Hareket eden human değil, bu donmuş human. Ben bunu hareket eden human diye almıştım ama e, bozuk çıktı. <clears throat> Burada da benim yaptıklarım var. Asker. Türk asker. Dur bir, bir, dur bir silah sıkalım. Dur bir silah sıkacağım. Nereye sıktım? Bir dakika. Ev. Oyun kasacak. Aa! Evet arkadaşlar ev yaptım. Böyle bir tane özelliği var arkadaşlar. Ee, hani donmuş human var ya hani. Onun kafasına saati taktım. Bence bayağı güzel. E, bununla video gelebilir arkadaşlar, ev videosu. Ee, cüce. Cüce midir bilmiyorum ama. Cüce mi bilmiyorum ama bilmiyorum. Ama arkadaşlar e, ben bunu yap arkadaşlar birazcık melonun e, tipi kaymış o e, biraz melonun e, sortu kaymış olabilir.
Doktor bunun da tipi kaydı. Ya be, ya bazılarının tipi kaydı ya. Gaz, gaz adam. Evet, kötü, kötü kokuyor yani, o yüzden adam gaz maskesi taktı. Görevli iskelet arkadaşlar. Bayağı iyi. Abi eldiven giydirmeyi unutmuşum ama olsun. Zaten giydirmeyecektim. E, inşaatçı. E, ana Ç, arkadaşlar C'yi koymayı unutmuşum. Z, C'yi. İnşaatı olmuş. İnşaatı olmuş. Bu ölüyor mu lan? E, hepsine de özel iğneye batırmış mı ya? İskelet. Uy. Bu melon iskelet. Ama şurasında bir şey var lan bunun. Burasında siyah bir şey var. Dur hop. Arkadaşlar bir dakika, ben bu iskeleti e, bo bo boyamayayım ya da. Noel Baba. Zingil ben, zingil ben. Oy vey. Uy Noel Baba. Uy Noel Baba top mu atıyorsun? Noel Baba futbolcu olmuş. Evet. <coughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bay bay. Hoşça kalın. Arkadaşlar e, e, yarın yarın arkadaşlar e, o evle video gelebilir arkadaşlar. Bay bay, hoşça kalın. Aa, ne yapıyorsun? Bay bay.